Günaydın arkadaşlar. Kanalımıza ve evimize hoş geldiniz. Ee, bizim bahçemizden topladığımız, yani kopardığımız çatlak bal kabağımız var. Çatlamış. Onunla, onunla e, kireç kaymağında kabak tatlısı yapacağız. Şimdi gittik taş kireç aldık. Bu sönmemiş taş kireç. Şimdi bunu söndüreceğiz. Ee, bir gün bekleyecek bu. Şeyde e, yani iyice suyu durulacak. Kireç aşağıya çökecek. Biz o suyu alacağız. E, kabaklarımızı onun içinde bekleteceğiz. Ondan sonra tatlısını yapacağız. Şimdi önce kireci söndürmekle işe başlıyoruz. Haydi. Bunu söndüreceğiz. Balkona koyacağız. Biraz daha su getireyim ben. Evet arkadaşlar, kirecimizin üzerine suyu koyduk. Bu e, reaksiyona girdi. Hala kaynıyor gördüğünüz gibi. Bu iyice e, kireci tabana çökecek. Üstte duru suyu kalacak. Biz bunu şimdi sakin bir yere alacağız. Üstünü örteceğiz. Evet arkadaşlar, bahçemizden topladığımız e, kabağımız. Bunu kesip doğrayacağız şimdi. Tatlı için uygun hale getireceğiz. Arkadaşlar şöyle beş parçaya böldüm. Şimdi bunları şöyle ikişer parmak şeklinde dilimleyip e, tatlıya hazır hale getireceğim. Bu ilginç bir kabakmış. Bakın şöyle, normalde çoğu şey oluyor, boş oluyor. Bunun biz ekmediğimiz için cinsi nedir bilmiyoruz. Şeyi küçükmüş bunun boşluğu. Bayağı kalınmış. İki tane de bizim şeyde var. Yani köyümüzde, köyümüzde onları da topladık. Onların bakın bu koyu yeşil ya, onlar şey böyle gri gibi. Bu ilginç bir kabakmış. Bakalım deneyeceğiz. Arkadaşlar şöyle şeyin çek, göbeğini, çekirdeklerin olduğu yere alıyorum. Bu şekilde. Sonra bunun kabuğunu soyup dilimle. Arkadaşlar şöyle kabuklarını soyup Şurası da tam şeye denk gelmiş. Hani bu kabaklar böyle dilim dilim oluyor ya. Allah kesilecek yerlerine şey yapmış aslında, işaretlemiş de. Biz oradan kesemediğimiz için. Arkadaşlar kabak gerçekten sert. Eşim ben doğrayayım dedi ama yani o onun doğrayabileceği bir kabak hem büyük olduğu için şey de zor, zapt etmesi de zor oluyor. Şöyle biz ikiye bölüyoruz. Hem yemesi kolay olsun. Arkadaşlar kabaklarımızın kabuklarını soyduk. Bu şekilde doğradık. Şimdi biz böyle bakın kalınlıklarını farklı farklı yaptık. Eşim böyle çok çıtır sevmiyor. İçi biraz böyle yumuşak olsun istiyor. Bunu ne kadar ince yaparsanız kabağınız o kadar, kabak tatlınız o kadar kıtır kıtır olur. Kalın yaparsanız da şöyle dış tarafları çıtır, içi yumuşak olur. Biz böyle çeşit çeşit yaptık. Herkesin zevkine göre. Şimdi e, tohumlarından da ayırdık. İnşallah gelecek sezon dikeriz olursa. Arkadaşlar bunu biz iki gün önce e, zaten kirecimizi, taş kirecimizi söndürmüştük. Şimdi bunun bu üstündeki kaymağını, yani bir anlamda suyunu şöyle fazla bulandırmadan alacağız. Arkadaşlar kepçeyle değil de isterseniz böyle sifon yaparak da alabilirsiniz suyu. Şöyle ince bir hortumla. Fazla bulandırmadan şeyi. Hani dibe fazla girmeden kireç kısmına. Böyle sakin sakin alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, leğenimize yerleştirdik kabaklarımızı. Üzerine kireç kaymağımızı koyduk. Bunun üzerine böyle bir ağırlık koyacağız. Sonra da şöyle şunun kapağı var. Bunu böyle kapatacağız. Bu yirmi dört saat bekleyecek. Ondan sonra çıkarıp devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, yaklaşık yirmi dört saattir kireç kaymağında e, bekliyor kabaklarımız. Şimdi bunun bu kireç kaymağını, yani bunun bu kireçli suyunu dökeceğiz. Bunu güzelce yıkayacağız. Ondan sonra tartacağız. Kaç kilo kabağımız var. Ona göre şeker oranı olacak çünkü. Ondan sonra e, büyük tencerede bir süre kaynatacağız.
Arkadaşlar kabaklarımızı yıkadık. Büyük tencereye aldık. altı kilo kabağımız var. altı litre su koyduk buna. Altını açtık. Bu yarım saat yirmi dakika kadar bir şey yapacak, kaynayacak. E, açık e, harlı ateşte. Ondan sonra e, kısık ateşte, yani şekerini ekleyeceğiz ondan sonra altı kilo kabağa altı kilo şeker ekleyeceğiz. Kısık ateşte bunların rengi şeffaflaşıncaya kadar, e, şerbeti kıvamlaşınca, yani kıvam alıncaya kadar kaynamaya devam edecek. Arkadaşlar yirmi dakikadır, yani yirmi dakika oldu biz bunu ocağa koyalı. Şöyle şekerini ilave ediyoruz şimdi. Evet arkadaşlar, bu bu şekilde beş kilo şeker koyduk. bir kilo daha koyacağız. İlave edeceğiz. altı, yani birebir olacak. Bu şimdi kaynamaya başlayınca ocağın küçük gözüne alacağız. Yavaş yavaş kaynamaya devam edecek. Arkadaşlar şimdi suyu, tabi kabak çok olduğu için suyu da çok da. Şöyle limon sıkalım. Buna bazıları limon tuzu atıyor da limon tuzu kullanmayın arkadaşlar. Limon tuzu zararlı bir kimyasal. Kaynamaya başlayınca bunun altını kısacağız. Evet arkadaşlar, kabaklarımız kaynamaya başladı gördüğünüz gibi. Şöyle şöyle kaynat. Sudan dolayı yukarı kalktıkları için şöyle alttakilerin üstte, üsttekilerin alta gitmesini sağlamaya çalışıyoruz. Şu şekilde. Her tarafı eşit şekilde suyun içinde olsun. Bunu ara ara böyle karıştıracağız. Arkadaşlar kabaklarımız kaynamaya devam ediyor. Ee, biz suyu aşağı yukarı, yani altı kilo kabağa e, bizim kabağımız su saldı. Biraz suyunu aldık. Aklınızda olsun. Hani e, suyu yarısı kadar yapın aşağı yukarı. Yani iki kilo kabağınız varsa iki kilo şeker, bir kilo su yapın.
Kaynamaya devam ediyor. Zaten renkleri hafiften yani şey olmaya, matlıktan yarı şeffaf olmaya devam etti. Şey yapma, geçmeye başladı. Kaynıyor gördüğünüz gibi. Üzerine ağırlık koyduk. Şey olmasın diye. Ee, hani şerbetin içinde kalsınlar diye. Kısık ateşte kaynamaya devam ediyor. Rengi dönmeye başladı. Hani şeffaflaşmaya. Şey üzerindeki ağırlıkları aldık. Suyunu daha iyi buharlaştırabilmek için şöyle kaynamaya devam edecek. İsterseniz içine kabuk tarçın, karanfil atabilirsiniz. Kendi damak zevkinize kalmış. Evet arkadaşlar, kabaklarımız, yani balkabağı tatlımızın kabakları kaynamaya devam ediyor. Bakın şerbetini göstereyim size. Aşağı yukarı üç saat oldu arkadaşlar. Bunu kireç kaymağına batırmayıp da kaynatsaydınız böyle, kaynatsaydık dağılıp gitmişti, yani püre gibi olurdu şimdiye kadar. Yani şerbet kıvamını görüyorsunuz. Şimdi servis yapıp size sunacağız. Arkadaşlar bu şu an çok sıcak. Bunun altını kapatacağız. Soğumasını bekleyeceğiz. Soğuyunca servis yapacağız. Hem o zaman daha da şey olacak. Görüntü daha da netleşecek. Evet arkadaşlar, kabak tatlılarımız soğudu. Servis tabağına aldık. Şöyle bakın, bir tanesini alayım sizin için. Zaten bakın şey olduğu görülüyor. Dışında bir kabuk oluşuyor böyle. Şöyle böleyim ben size, bakın. Dışı çıtır, içi sulu. Biz bunu böyle tahinli seviyoruz. Hem böyle çok aşırı tatlı sevmeyenler için tadını kırar. Hem de susam faydalı. Şöyle izninizle bir tadına bakayım. Yani sıcakken bakmıştık ama soğuyunca bakmadık. Bismillahirrahmanirrahim. Gerçekten muhteşem arkadaşlar. Yani kabak tadı yok. Hani böyle ya kabaktan tatlı mı olur? Bir zamanlar biz de öyle düşünüyorduk. Kabak tadı kesinlikle yok. Sanki kestane gibi. Deneyin derim. Tam mevsimi şu an. Alın. Tarifleri internette de var. Bizim yaptığımızı izleyip oradan da yapabilirsiniz. İzlediğiniz ve destekleriniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.